Zafer Bey geçmiş olsun. Yine bir sökülmüş motor bloğu görüyorum.
Herkese merhaba. Tekrardan gene beraberiz. Şimdi Ford marka aracımız. Bu aracımız bizde arıza lambası yanıyor ve çekiş düşüklüğü şikayetiyle geldi. Makineye bağladığımızda emme manifold sızıntı kaçağı olarak arızayı gördük. Orada da yaptığımız kontrollerde e, şu an şöyle diyeyim. Bu silindir kapağını söktük ve içinin tamamen kurumla kaplı olduğunu gördük. Şurada gördüğünüz üzere sanıyorum gözüküyor. Doğru mu? Evet. Kontrollerimizde blok aksamında çok bir şey yok ama e, tabii ki trigger seti ve devirden vesaire bunların da değişimlerini yapacağız. Çünkü bunlar da artık sertleşmiş ve özelliğini kaybetmiş.
Peki Zafer Ustam, bu kurumu neden yapar bir araç?
Bu kurumu yapma sebebi biliyorsunuz bu arabalarda yakıt tasarrufu adı altında bir de çevre temizliği adı altında E G R diye bir sistem var. yüzde doksan bu E G R'den kaynaklı olarak bu kurum yapıyor. Bir de tabii yakıt ve enjektör kaynaklı.
Peki Zafer Ustam, şu anda bu e, motora ne işlem yapacağız bu araca?
Şimdi bu arabanın öncelikle kapak bir rektifiye gidecek. Rektifiyede siboplar sökülecek. Çünkü sibopların dereceleri burada. Ee, bu kurum haliyle burada sibop yuvalarını ve derecelerini etkiliyor. Kapağın güzel bir kurum temizliği yapılacak. Sonra siboplar temizlenecek, alıştırılacak ve rektifiye sonrası tekrar bize gelecek ve toplama işlemleri yapılacak.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.